Shane Larkin, Nando De Colo, Jan Vesely, Bryant Dunston birbirinden önemli yıldızlar. Hava atışı ve ilk hücum Anadolu Efes'ten. Vesely'den de Jean-Pierre'e indi top. Çok kolay bir basket. Çift tersi maçta Jean-Pierre. Olympiakos maçının yıldızıydı de Jean-Pierre. Müthiş bir Barcelona maçı oynadı. Triple Double'ın kıyısına yaklaştı Shane Larkin.
otuz yedi verimlilik.
Üçlüyü gönderdi. Shane Larkin bıraktığı yerden devam ediyor.
beşte bir.
Vasilije Micic soluna vurdu. Üçlüyü gönderdi. İsabeti bulamadı. İkinci şans Anadolu Efes adına. Krunoslav Simon. Üç sayılık isabet. Krunoslav Simon'dan. Asist Adrien Moerman. Kenan çembere doğru son anda gönderdi. Danilo Barthel'den hücum reboundu. Marko Guduric üçlüyü gönderdi. İsabeti buldu. Az önce Anadolu Efes'in üçlüğünün birebir kopyası. Tolga Geçim. James Anderson. Vesely çıktı karşısına. Ardından Sertaç Şanlı imdadına yetişti. Marko Guduric. Üçlüyü gönderdi. Marko Guduric. dört sayı atmıştı Olympiakos maçında. Tolga Geçim, Kenan Sipahi ile birebir. Tolga yüklendi. Dışarı çıkarttı Sertaç yayın gerisinde. üç sayılık isabet Sertaç Şanlı'dan.
Veseli'nin de orta mesafe şutu.
Simon'dan Sertaç'a indi top. Basket bile faul. Sertaç Şanlı. Shane Larkin gitti Veseli'nin üzerine. Yan Vesely blokladı Shane Larkin'i. Nando De Colo yanıt vermek istedi. Atışı başarılı değil. Önce rebound, ardından pas Bryant Dunston'dan Micic. Tek el smacı vurdu. Anadolu Efes kırk bir otuz beş yaptı durumu ve Fenerbahçe Beko molası.
on bir sıfır.
Jan Vesely'den Dechampierre'e indi top. Havada tamamladı Dechampierre. Simon'dan Dunston'a indi top. Bryant Dunston'dan Buğrahan Tuncer'e. Pas arası Nando De Colo ardından pası da verdi. Açık alan Marko Guduric. Fenerbahçe Beko müthiş başladı üçüncü çeyreğe ve mola geliyor Ergin Ataman'dan. Jan Vesely çift el smacı vurdu. Asist Danilo Barthel'den. Krunoslav Simon çembere atak yaptı. Dışarı çıkarttı Adrien Moerman. Aynı noktadan bir üçlük daha Adrien Moerman.
Skor savaşına dönmüş durumda Müjdat Olay.
Adrien Moerman eli sıcak. Adrien Moerman saymaya devam ediyor bu çeyreği Anadolu Efes adına. Nando De Colo. Nando De Colo pas arası. Bryant Dunston ardından çaldı topu. Shane Larkin önü bomboş. Shane Larkin bıraktı. Ardından basketi yapamadı.
Pozisyonun içinde Ahmet var.
Vasilije Micic, Ahmet Düverioğlu yetişti oraya.
İnanılmaz bir pozisyon kaçtı.
Micic basket bekliyor. Oyun devam etti. Melih Mahmutoğlu diğer tarafta. üç sayılık isabet Melih Mahmutoğlu'ndan. Müthiş bir sekans oyunda. Shane Larkin bir üçlük daha. Shane Larkin aynı noktadan bir isabet daha.
Oo, yok artık.
Guduric, Kenan Sipahi bir an için şaşırdı ama Melih Mahmutoğlu orada hazırdı üçlüyü göndermeye.
Hayat vermeye devam ediyor.
Brian Dunston dışarı çıkarttı. Adrien Moerman bu çeyrekte Adrien Moerman skor üretmeye devam ediyor.
Yanıyor.
Şimdi Brian Dunston'dan Adrien Moerman'a indi top ama Ahmet Düverioğlu'ndan müthiş bir blok var.
Oh, aman.
Kenan Sipahi, Tarık Biberovic, Tarık Biberovic'ten pas, Danilo Barthel smaçla bitirdi. James Anderson karşıladı kendisini. Melih Mahmutoğlu arar almaz. üç sayılık isabet Melih Mahmutoğlu'ndan. Farkı ikiye indirdi Fenerbahçe Beko.
Kaptan.
beş saniye. Vasilije Micic birebir oynayacak. Micic gitti çembere. Vasilije Micic turnikeyi bıraktı.
Evet, Veseli'yi bulunca
Çabuk ayaklar. Danilo Barthel kaldı karşısında. Vasilije Micic geriye çekildi. Çok zor ama isabetli bir üçlük Vasilije Micic'ten. Vasilije Micic, Krunoslav Simon, üç sayılık atış. Simon! Önce Micic, ardından Simon. Üçer üçer saydılar Anadolu Efes adına.
Larkin adam geçmekte problemi yok ama bitirme kısmı.
Shane Larkin yıldırım gibi geldi.
Oo, bu arada.
Topu çaldı, ardından turnikeyi bıraktı Nando De Colo'nun elinden. Nando De Colo da bir sakatlık yaşadı ama bir anda ivmelendi orada Shane Larkin. Shane Larkin Moerman'ı buldu. Dipten üçlük Adrien Moerman. Bugün eli o kadar sıcak ki hiç soğumadı. Anadolu Efes on ikide on iki yapıyor. Fenerbahçe Beko bu sezon ligde üçüncü yenilgisini alıyor. Karşılaşmayı Anadolu Efes seksen beş yetmiş iki kazanıyor.
seksen beş, Fenerbahçe Beko yetmiş iki.